Merhaba arkadaşlar. Ben Daniel. Neden kasıyor? Bugün sizlere serbest mod ikiyi çekeceğiz. Şuradan arabamızı alalım. Var mı? Araba yok. G T A Vice City serbest mod iki. Biri kardeşim çekmişti. ikiyi de ben çekiyorum. Bugün dolaşacağız, eğleneceğiz, güleceğiz.
Get lost.
Ne bileyim, yapacağız bir şeyler işte. Hatta biraz para toplayacağız insanları öldürerek. Şurada insanlar.
Get out my set.
Turan limonata yapamazsın. Yapamazsın abi. Yapabilirsen yap kendin. Ben uğraşamam. Şu an videodayım. Kaçalım buradan, gidelim arkadaşlar. Polisin olmadığı bir yerde
Yo, you didn't mean that, right?
para toplayalım. Hızlı gidelim hatta. Polisten uzakça. Of of Turan. Canım sıkıldıkça video çekiyorum, yemin ediyorum. Ne haber gençler? Az sonra öleceğinizi biliyor musunuz? Sık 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 sık. Hoppala, para çıktı. Paracıklar, paracıklar. L A V M A L O N. L A V M A L O N polis hilesi. Az önce de orada gördüğünüz gibi. Şunu öldürelim mi? Aa, hoppala. Bana niye geliyorsun? Onun peşinden gitsene. Lan yürü. L A V M A L O N. Evet, gezelim arkadaşlar. O motor var. Hemen alalım. G T A Vice City serisi de yapıyoruz ama bu seri dışı e, serbest ikiyi çekiyorum. Canım sıkıldı. Ters bir yöne geldim.
Hoppa. Evet. Gazla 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 gazla. Dın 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 dın. Küçükken ne oynardık bu Vice City var ya, Kurtlar Vadisi vardı bir de. Kurtlar Vadisi de güzeldi. Orada zenginliğin görev yok, bir şey yok. Boş boş geziyoruz derken çarptık. Aspırına yazalım. Canımızı fullleyelim. Ve motordan çok düştüğümüz için bir araba alalım. Aşağıda birçok program açık. Onun için oyun biraz kasıyor. Bayağı bir program açık çünkü. Oyun biraz da olsa kasıyor çünkü bayağı program açık. Hmm, videolarla ilgili bir şeyler yapıyoruz. O arada video çekelim dedik ama kastı sanki biraz. Olsun. Bazen kendine geliyor ama. Şunu garaja koyacağım. Garaja. Boom. Bak bak nereye giriyor arabaya. Ya. Canım arabam benim ya. Sana böyle şeyler yakışıyor mu? İn lan. Patlayacak. Patlayacak mı? Böyle yan durdu, hiçbir yere çarpmadım ama. Allah patlıyor. Ölürsem videoyu sonlandırırım. Patladı. Patladı gitti. Patladı gitti. Niye bu kadar kasıyor? Çok program açık olduğu için mi acaba? Şimdi videolarla oradan video yüklüyorum şu an YouTube'a. Bir yandan da. Onun için kasıyor galiba oyun. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oy. Bak düzeldi buraya gelince. Evet. Koşalım. Gene de kasıyor ya. Otların içindeyiz, otların içindeyiz. Oy. Ne yapalım? Araba da yok. Araba koyalım. Ne? Ne? Oo. Topikler ne haber?
You should have stayed at home today.
Hop. Hadi gel kapışalım. Ne oldu lan? Vuramadın mı? Ha? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu sana? Ha? Böyle adamı döverim işte. Gazlayalım. Bu adam da ıı, bunlar kaçıyor hemen ya. Öbürküler iyi de. Bunlar kaçıyor. Tamam.
Lan gizli ajan mısın? Beni, beni mi takip ediyorsun lan? Yat lan yere. Para çıktı. Oley. İyi kar kar. Ne kadar para? Aha. Hele. Neyse. Gel lan buraya. Sakın lan. Para çıktı. Hemen alalım. Bir ara para toplama videosu yapacaktık. Ama yapmadık. Belki yapabiliriz. Gel lan buraya. Allah. Seni şikayet edersem ne olur biliyorsun değil mi? Polis amca. He? Polis amca. Şikayet edeyim mi seni? He? Polis amca. He? Şikayet edeyim mi? Bana boş yere vurdun. Polis emmi. Hey. Tamam gidelim. Aa düzeldi. Artık hızlandı oyun. Son dakikalarda hızlanıyor. Bomba atalım. Allah polis emmi varmış. Kaç. Öldü mü polis emmi? Uhu. Havada patlıyor la. Atalım. Güm. Patladı. Polis amca yanıma gelmeden gönderdik. Ne haber lan? Ha? Seni gidi seni benden para kaçıracaksın ha? Para kaçakçılığı yapacaksın ha? Ha? Kaç. Kaç kaç, çok kaçacaksın sen daha benden. Oo. Ne haber? Canım benim. Kaç üstüme sürecek benim. Kimsin lan sen? Benim üstüme araba süreceksin. Hemen alalım. Arabayı binelim biraz dola. Hatta dolaşmayalım. Araba güzelmiş. Arabaya da zarar vermemiş, vermeden içeriye koyalım. Oyunumuzu kaydedelim ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Allah.
I'm sending you my signal.
Bakalım. Oldu. Arabaya inşallah bir şey olmaz. Ha, olmadı. Güzel. Buradan hemen kaydedelim oyunumuzu. Serbest mod, ne bileyim, katliam üç belki gelebilir. Oyunu nereden kaydediyorduk? Alt tarafta aynen. Katliam üç falan filan gelebilir arkadaşlar. Oy, çektim videomuzu. Evet arkadaşlar, sabah olmuş, biraz havaya ateş edelim. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bay bay.